Bütün peygamberlerin müjdelediği, hatta ben örneğini defaatle veririm ve çok da hoşuma gider. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlerin saygısı, ona muhabbetlerini anlatmak için Yahya Aleyhisselam'a sordular bir gün. Biliyorsunuz Zekeriya Aleyhisselam'ın duasıyla Allah kendisine 80 yaşında, bir rivayette 90, kaç olursa olsun ama yaşlı bir insan. Hanımı da yaşlı. Allah-u Azimüşşan'a dua etti. Hunalike da'a Zekeriya Rabbeh. Yani bir yerde durdu ve ellerini açtı. Dedi ki ya Rabbi dedi, dua ediyor. Yani senin katında yok yok ki dedi. Sen mucizeler senin yanında bir şey ifade etmez dedi. Ne olur Rabbim bana bir çocuk, bir evlat nasip eyle dedi. Allah-u Azimüşşan o anda o duayı kabul etti ve melekleriyle daha namazın üzerindeyken Zekeriya Aleyhisselam'a müjdeledi. Dedi ki gidin ey meleklerim söyleyin, Allah Zekeriya'ya bir çocuk bağışladı. Ama onun ismini ona da bırakmıyorum dedi. Onun ismi Yahya olacaktır dedi. Kim koydu bu ismi? Allah koydu. Dikkat edin. Yahya ismini koyan alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'dur. Hiçbir yerde kainatta ben duymadım, hatırlamıyorum, kitaplarda var mıdır? Yani hiçbir insanın ismini alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu koymamıştır Yahya Aleyhisselam hariç. İsmi de Yahya olacaktır dedi. İsmini bile ona bırakmadı. Ve Yahya Aleyhisselam Zekeriya Aleyhisselam'ın çok yaşlandığı zaman dünyaya gelen mucizesiydi. Yahya Aleyhisselam peygamber olarak gönderildiği zaman kendisine sordular. Dediler ki sen kimsin dediler. Sen İlya mısın? Hani İlyas peygamber birden kayboldu. Yok, sen o musun dediler. Peygamber ya, acaba onun yerine sen mi geldin? Sen bizlere söylenen Mesih misin? Yani İsa Aleyhisselam. O musun dediler. Yoksa sen ahir zamanda müjdelenen adı Ahmet olan zat mısın dediler. Kendisine sordular peygamberliğini ilan edince. Hazreti Yahya Aleyhisselam ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki İlya, İlya ben değilim. O vefat etti. İlyas peygamber bir rivayette. O vefat etti. Sonra Mesih İsa o benden sonra gelecek dedi. Adı Ahmet olan zattan mı bahsediyorsunuz dedi. Vallahi dedi, dinle. Genç kardeşim dinle. Cemaatim dinleyin. Vallahi vallahi adı Ahmet olan o zat var ya, ben onun ayakkabısının kopçasındaki o bağ var ya, ipi bağlamaya layık bir kul bile değilim dedi. Ben adı Ahmet olan zatın ayakkabılarındaki bağı bağlamaya layık bile değilim dedi. Kim bunu söylüyor? Hazreti Yahya Aleyhisselam söylüyor aziz kardeşlerim. Kim için söylüyor? Senin peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa alemlere rahmet olarak gönderilen zat için söylüyor bunu.